Efendim herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Gümüşhane'den Trabzon istikametine doğru gidiyoruz. Zigana tırmanışını size çekeceğim. Daha önce Trabzon'dan Gümüşhane istikametine doğru çekmiştim. Bu sefer de Gümüşhane tarafından Trabzon istikametine doğru çekiyorum. Zigana tüneline kadar bir sürüş yapacağız. Daha doğrusu ben devam edeceğim ama video oraya kadar olacak. Çok uzun olmaması için. Aracın performansı ile ilgili zaten çok şey söylüyorum ama siz de birebir görmüş olacaksınız. Şu anda beşinci viteste gidiyorum. Daha çok sürüş, odak, sürüş odaklı bir video olacak. O yüzden çok konuşmamaya çalışacağım. Sizi video ile baş başa bırakayım. Eğer gerekli yerlerde size vitesle ilgili bilgi veririm. Ee, iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Şu an beşte gidiyorum. Bakın şu an dip gaz yapıyorum beşinci viteste. Ee, tabii rampa çıkıyoruz şu anda. Önümüzde kamyon da var. Gazı kestim artık. Artık ileride yol düzelene kadar böyle devam edebiliriz ya da basıp geçebiliriz, bilmiyorum. İleride viraj var. Riske atmayacağım. Arkamızda da bir araç var. Yani kamyonun da sürüşe denk gelmesi. İleride yol çift oluyor zaten. Geçmeye gerek yok. Araba da geliyor zaten karşıdan. Böyle koltuğumuza yerleşelim.
Evet, üçe attım. dört. Evet, asıl tırmanış burada başlıyor. Burası da rampa ama yani üç şerit yol var. Buradan itibaren başlıyor. üçe attım tekrar. <clears throat> Evet, üçüncü viteste gazlayarak dönüyorum. Dip gazla dönüyorum. Şu anda üçüncü vitesle. üçteyim hala. dörde attım. Gaz kesiyorum. Evet, dördüncü vites dip gaz gidiyorum şu an. Tırmanışta iki şerit bizim. Sağdan iki şerit bizim. Ama bazen sollama yapabiliyorlar. Üstten aşağı gelenler. Yani yol onların olmadığı halde bazen inebiliyorlar. Bazen yani karşıdan gelen için eğer görüşleri açıksa sollayabiliyorlar. Mesela bakın burada çift şerit onlara. Bize sollama şeridi var. Onlara sollama yasak şeridi var. Evet, dördüncü vites devam ediyorum. Şu an dip gazdayım. Çektim ayağımı. Frenliyorum. Gazla devam ediyorum. Şöyle hafif açsam motor sesi size gelir mi bilmiyorum. Herhalde gelmiyor. Rüzgar sesi geliyor. Evet, dördüncü vites devam ediyorum. <clears throat> Arkamızda araç yok. Gaz kestiğimi zaten görebiliyorsunuz ekrandan. Evet, üçe aldım.
Bu ne? Sandero mu? Duster mı? Evet, dip gaz, üçüncü vites. Şu an üç dip gaz gidiyorum. dörde çektim. Fazla bağırtmamak lazım. Evet, üçe attım, kamyon var sollamak için. Arkamızda araç yok. üçte devam ediyorum. Dip gaz. Çekiyorum ayağımı. Sola geçerken arkamı kolluyorum bu arada. Sakın demeyin niye öyle sola geçiyorsun kafana göre diye. Bu ne? bir sıfır Polo mu? Şu an aşağıdan gelenlere baksana abi, aşağıdan gelenlere. Nasıl geliyorlar adamlar ya?
Evet, tünele geldik arkadaşlar. Tırmanışımız böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Videolarımı, içeriklerimi beğeniyorsanız da haberdar olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.